2023'te evet fuar çok hareketli geçiyor. En hareketli standlardan biri de Denizli Dantela firmasının standı. Arkada gördüğünüz gibi çok yoğun. Hatta röportaj yapmak için 2 gün bekledik İlhan Bey'le. Yanımızda İlhan Sicimli var. Dantela Yönetim Kurulu Başkanı. Hayırlı uğurlu olsun fuar.
Çok teşekkür ederim. Fuar için hazırlıklar yaptık. Dantela olarak her zaman bizim olmazsa olmazımız hep yeni ürün, müşteriye hep yenilik sunmak. O yüzden dolayı biz markamızı biraz daha zinde tutuyoruz. Bu amaçla bu yolda ilerliyoruz. Sağ olsun müşterilerimiz de her zaman bizi destekliyor, eksik etmiyorlar yani.
Fuar güzel geçiyor sizin gördüğüm kadarıyla. Evtex fuarları açısından bir HOMETEX vardı. Ondan sonra tekstil fuarı Çin ve burası var. 3 fuardan sonra geçen yıllardaki durgunluk bu sene değişebilir mi?
Vallahi Heim Tekstil'de durağanlık yaşandı. Maliyetlerdeki artışlardan dolayı Hindistan, Pakistan'la rekabet şansımız biraz daraldı. O yüzden de yüksek montanlı işlerde genelde siparişler hep oraya kaydı. Yani biz şunu yapmamız lazım, niş ürünler yapmamız lazım. Biz Avrupa'ya daha iyi hizmet vermemiz için hem lokasyon hem yakınlık anlamında hem kalite anlamında katma değerli ürünler üretirsek tercih sebebi biz olabiliriz. Ama basic ürünlerde çok montanlı işler maalesef bu ara oradaki maliyetler devletlerin teşviklerinden dolayı Pakistan döviz kurunda biliyorsunuz bir seçim sürecinden geçtik. Seçim süreci bitti. İnşallah döviz kurları da normale döner. Ticaretimiz akıcı bir şekilde devam ederiz.
Dantela'yı biraz anlatabilir misin İlhan Bey?
Valla Dantela biz bebeğimiz gibi 30 senedir mücadele ediyoruz. Biz biraz farklıyız Denizli'de. Marka üzerine biz yoğunlaştık. Tabii ki de marka olmak kolay değil. Çok sancılı süreçler istiyor. Hemen işte 3 yılda 5 yılda bir markanın oluşması beklenemez. Yani işte şimdi diyor bazı insanlar işte markalaşın markalaşın ama yani şimdi gelin bize sorun bir 30 yılda neler yaşadık, ne aşamalardan geçtik. O yüzden dolayı kolay bir şey değil ama tabii şu anda biz 30 ülkede kendi markamızda satıyoruz. Şu anda onun hazzını yaşıyoruz. Yani 30 yılın zirvelerine geldik gibi görüyorum ben. İnşallah bu zirvede tutunmak çok zor. Orada tutunmak için hep kendimizi geliştireceğiz. Ar-Ge'lerimizi geliştireceğiz, ürünlerimizi geliştireceğiz, kendimizi geliştireceğiz. İnşallah iyi yerlere gideriz.
Siz iç piyasada da var olan bir firmasınız.
Evet.
Özellikle otel tekstilinde.